Yükselen terazilerde beşinci ev dediğimiz çocuklarıyla ilgili alanda Şubat ayından beri bir takım değişimler, dönüşümler, aynı zamanda burası aşk evi de. Teraziler biraz aşkı mevşki sever ama böyle çok tutkulu değildir onlarınki. Daha birazcık daha yüzeysel e, olabiliyor. E, şimdi bu alanla ilgili, ilişkileriyle ilgili, çocuklarıyla ilgili ya da yeni yeteneklerini keşfedebilirler. Bu konularla ilgili bir takım e, değişimler yaşayacaklar. Yalnız sekizinci ev dediğimiz para evinden de kare yapacak. Bu alanlarla ilgili fazla para harcama durumları e, olabilir.
Hı hı.
E, yani artık böyle bir durum <laughs> olursa da yapacak bir şey yok. E, ama hani dikkatli olsunlar diyelim. Sonra onlar da e, on Mart'tan sonra ise onların altıncı evine geçecek gezegenler. on Mart'tan sonra da onlar yoğun çalışacak.
Yükselen Akrep Burcu Mart ayında neler bekliyor?
Yükselen Akrep Burcu için de birazcık e, Şubat ayı hayatlarındaki kadersel olarak çok belirleyici bir ay, ay olacak. Çünkü dört yedi dediğimiz, yani oturdukları ev, yaşam alanları, atalar ve evlilik, partner, ortak, e, ortaklık alanından bir enerji alacaklar. Taşınma kararı alabilirler, yeni ev satın alabilirler ya da bekar akrepler aileleriyle taşınıyorsa ailelerinden hani e, ayrılabilirler.
Hı hı.
Bu efekt çalışacak. Ardından da on Mart sonra da çocuklarıyla daha ilgili, alakalı ve aşk hayatları e, canlanabilir. Yükselen akreplerin, yükselen yayların, kendi burcuma geldim. Orada kendiminkini de görmüş olacağım şimdi. Evet, yükselen yaylar üçüncü evden, yani arkadaş, yakın çevre, eğitim. Mesela ben de şimdi geldim işte sizinle birlikte ani bir şekilde e, yayın e, yapıyoruz.
Evet.
Ya da trafik, e, yayları da trafikle ilgili uyarabilirim.
Tamam.
Eğer araba kullanma konusunda iyi değillerse, yeni trafiğe çıkacaklarsa on Mart'tan sonra çıksınlar.
Dikkat.
Evet, yakın mesafe sık seyahatlere gidebilirler. Trafikte biraz kavgalara karşı da dikkatli oluyorlar. Yükselen yaylar on Mart'tan sonra da onların dördüncü evine geçiyor. Yani atalar oturdukları ev. Bu sefer de onlar yeni bir taşınma kararı, yeni bir ev kararı ya da evleriyle ilgili düzenleme ya da anne baba büyükleriyle daha fazla ev içinde.
Hmm.
E, çünkü Şubat ve Mart'ın onuna kadar çok yoğun arkadaşlarıyla ilgilendiler, yoruldular. Biraz artık anne babayla ilgilenecekler, kendi evleriyle ilgilenecekler. Yükselen oğlaklara geldiğimiz zaman yükselen oğlakların para evinde e, enerjiler. Oğlaklar da parayı sever, biriktirmeyi sever ama burada birazcık böyle ani krizleri olabilir. Bir yerlere para harcamaları gerekebilir. Özellikle de çocuklarına gezme, tozma, eğlenme ya da yetenekleriyle ilgili para çıkışları olabilir ya da ani para girdileri de olabilir. Gündemleri para. on Mart itibariyle ise yakın çevreleri, arkadaşları, kardeşlerine e, o zaman ayıracaklar.
Zaman ayıracaklar.
Evet, yükselen kovalar.
Yükselen Kova.
Ee, yükselen kovalar hep aslında kova enerjisinden bahsettik. Şubat ayından beri onlar kendileriyle ilgili değişimler, dönüşümler e, yaşadılar, yapmaya çalıştılar. Onlar da belki oturdukları ev alanıyla ilgili bir takım e, değişiklikler e, almışlardı. on, e, ve onlara bir takım şanslar, fırsatlar gelmişti. Şimdi on Mart itibariyle ise ikinci evleri, yani para evlerinde enerji devinim yapacak. Bu sefer onların gündemleri e, para olacak. Artık o şansları, fırsatları kullananlar iyi para kazanacak. Kullanamayanlar es e, geçebilir. Yükselen Evet, yükselen balıklara geldiğimiz vakit ise on Mart'a kadar enerjiler onların on ikinci ev dediğimiz e, bu bilinçaltıları, kendi iç dünyaları, biraz manevi hayatları, çok bol rüya görmüş olabilirler.
Ve son olarak yükselen balık.
on Mart'a kadar yükselen balıkların rüyalarına dikkat etmek lazım.
Şimdi ekip arkadaşlarımdan biri anlatıyor.
Mesajcı olabilir.
Evet, çok rüya görüyorum diyor. Doğru diyor. Ona bakıyorum yan yan.
Evet, çok evet rüyaları mesajcı olmuş olabilir. Birazcık da bu dönemde gizli düşmanlıklar yaşamış olabilirler. Özellikle de iki üç Mart ve on Mart tarihlerinde yükselen balıklar bu anlamda dikkatli olsunlar. Çok etliye sütlüye ee, e, karışmasınlar.
Karışma. Sen benimle ilgilen stüdyoda, saçım, kıyafetim. Ama başka hiçbir şeye karışma.
Evet, dediko, dedikodulara karışmasınlar, başları ağrıyabilir.
Bulduk yolu biz. Kimse dedikoduya karışmasın. Dedikodu boş. Hiç hiç boş ver.
Evet, sonra ama on Mart'tan sonra ise artık o balık burcundaki yoğun enerji onların birinci evine gelecek, kendilerini daha iyi gösterebilecekleri. Zaten dinlendiler ya, biraz iç dünyalarına çekilmişlerdi. Rüyalarda gezmişlerdi, mesajlar gelmişti. Şimdi artık on Mart'tan sonra ise kendilerini gösterecekleri, daha iyi ifade edebilecekleri bir döneme girecekler.